Evet, tarihler 18 Ağustos günlerden pazartesi Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündem aktarılan gelişmeleri paylaşacağız. Ama önce öne çıkan başlıklar.
Bakan Yumaklı Ulusal Su Planı ile 8 hedef, 31 strateji ve 141 eylem belirledik. Bakan Tekin, yabancı dil eğitiminde mantığı değiştirmeliyiz. Bakan Kurum'dan yarısı bizdene katılım çağrısı. Başkan Büyükkılıç, İncesu ilçemizde 3 milyon liralık terfi hattı imalatı yapıyoruz.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Namık Kiber toplantı salonunda düzenlenen Ulusal Su Kurulu 4. toplantısına katıldı.
Su ve sulama yatırımlarına 147 milyar lira kaynak ayırarak 321 projeyi daha hayata geçirdiklerinin altını çizen Yumaklı, son 23 yılda suyun akışına yön vermek adına 3,4 trilyon lira yatırım yaparak 11 bine yakın su ve sulama eserini ülkemize kazandırdık dedi.
Bu yıl su ve sulama yatırımlarına 147 milyar lira kaynak ayırarak 321 projeyi daha hayata geçireceğiz. Diğer yandan da önümüzdeki 10 yıllara ışık tutacak 4. Tarım ve Orman Şurası'nda 11'i su ile ilgili olmak üzere 86 karar alındı.
Turizmden sanayiye, kentselden tarımsala tüm su kullanıcıları için yol haritası belirlediklerini ifade eden Yumaklı, ikinci olarak su kaynaklarımızın daha verimli kullanılması için su verimliliği yönetmenliği yayımladık. İçme suyu şebekelerindeki kayıp oranında 2004 yılındaki %60'larda olan seviyeyi bugün %31,6 seviyesine indirdik ancak diye konuştu.
İkinci olarak su kaynaklarımızın daha verimli kullanılabilmesi için su verimliliği yönetmeliğini yayınladık. Turizmden sanayiye, kentselden tarımsala kadar tüm su kullanıcıları için yol haritamızı belirlemiş olduk.
İçme suyu şebekelerindeki kayıp oranında 2004 yılındaki %60'lar seviyesi bugün ortalama %31,6 seviyesine gerilemiş durumda.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Eğitici Eğitimi çalışmaları kapsamında Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde düzenlenen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli İngilizce Öğretim Programı Eğitici Eğitimi kursuna katıldı.
64 ilden öğretmenlerin katılımıyla 4 gün sürecek olan eğitimde İngilizce öğretmenlerine Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli İngilizce Öğretim Programı tanıtılacak. Programda ilk olarak Temel Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan tanıtım videosu izletildi. Bakan Tekin eğitimde hayata geçirilen yeni uygulamalarda öğretmenleri de sürecin içerisine dahil etmek istediklerini, teknik düzenlemelerden hukuki düzenlemelere ve öğretim programlarına kadar her sürece öğretmenleri dahil etmeye çabaladıklarını belirtti.
Ayırdığımız zaman yeterli, materyalimiz yeterli. Acaba yoğunlaştırma anlamında mı sorun yaşıyoruz? Yani birinci sınıftan başlayıp 12 yıla yaydığımızda toplamda beklediğimiz faydayı elde edemememizin sebeplerinden bir tanesi yoğunlaşmayla alakalı olabilir mi?
Ana dilini 300-500 kelime ile konuşan çocuklardan 2000 kelime ile yabancı dil konuşmasını beklendiğini aktaran Bakan Tekin, 2023 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na döndüğümüzde bir uygulama daha başlattık ifadelerini kullandı.
Kendi ana dilinde, gündelik hayatta 300-500 kelimeyle konuşabilen bir çocuk, siz o çocuktan 2000 kelimeyle, 1500 kelimeyle yabancı dil konuşmasını nasıl bekleyeceksiniz? Yani kendi ana dilini o kadar güçlü bir şekilde konuşamıyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın İstanbul'da hayata geçirdiği Yarısı Bizden kampanyası ile evler hızla yenileniyor.
Evini yenilemek isteyenler her bir konut için 875.000 TL hibe, 875.000 TL kredi ve 125.000 TL taşınma desteği veriliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Güngören'deki riskli binaları dönüştürmek isteyen ailelerin görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Hak sahibi Yusuf Berk'in Yarısı Bizden kampanyası dünyada eşi benzeri olmayan bir destek. Sözünü alıntılayan Kurum, sağlam güvenli yuvalar hayal değil, kira ve hibe desteğinden faydalanıp yüzyılın dönüşümüne siz de katılın dedi. Kurumun paylaştığı videoda hak sahiplerinin görüşleri de yer aldı. 6 Şubat depremlerinden sonra evlerini dönüştürmeye karar verdiklerini anlatan Yusuf Berk, binamız depreme dayanıklı değildi. Çürük bir binaydı. Daha sonradan yıkılırken tüm komşularım ve ben de çok üzgündük. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Bir arayış içerisindeydik. Yıktınız ama kaldı cümlelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İncesu ilçesinde yürüttüğü altyapı yatırımları kapsamında Semerkent, Karakoyunlu ve Fırınönü mahallelerinde 3.751.000 TL maliyetiyle içme suyu iletim kapasitesinin artırılacağını söyledi.
Kaski İncesu ilçesi Fırınönü mahallesinde açtığı yeni sondaj kuyusuyla ilçeye ek su kaynağı kazandırdı. Söz konusu kuyudan elde edilen suyun iletimi için de terfi hattı imalatı başlatıldı. Çalışmalar hızla devam ederken proje tamamlandığında Semerkent, Karakoyunlu ve Fırınönü mahallelerinde içme suyu iletim kapasitesi artırılmış olacak. Tüm dünyayı etkileyen kuraklık tehdidi karşısında suyu hem korumak hem de verimli kullanmak zorunda olduklarının altını çizen Başkan Büyükkılıç şunları kaydetti. Bilindiği üzere İncesu ilçemize bağlı Fırınönü mahallemizde gerçekleştirilen incelemeler ve çalışmalar neticesinde saatte 45 ton su temini sağlayacak olan sondaj kuyusu açmıştık. Şimdi de 3.751.000 lira maliyetiyle 1600 metre uzunluğundaki terfi hattı imalatına başladık. Bu sayede inşallah Semerkent, Karakoyunlu ve Fırınönü mahallelerimize daha güçlü su iletimi sağlayacağız. Bu proje sadece bugünü değil, yarını da düşünerek attığımız önemli bir altyapı adımıdır. Bölge halkımıza hayırlı olsun.
Melikgazi Belediyesi ilaçlama ekipleri sıcak yaz günleri vatandaşların rahat bir yaz dönemi geçirmesi için sinek, sivrisinek, haşere ve lavralara karşı ilaçlama çalışmalarına hız verdi.
Periyodik aralıklarla belli saatlerde tüm mahalleleri ilaçlayan belediye ekipleri ilçe genelinde parklar, kanal ve göletleri de düzenli olarak ilaçlıyor. Sıcakların etkisini göstermesiyle artan sivrisinek, karasinek ve çeşitli haşerelere karşı etkin mücadele ettiklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, temiz bir çevre hem haşere oluşumunu engeller hem de daha sağlıklı bir yaşam sağlar. Özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte haşere ve sivrisinek ile mücadelemiz daha da önem kazanırken ekiplerimiz vatandaşlarımızın sağlıklı ve rahat bir yaz geçirmesini sağlamak amacıyla gündüz ve gece olmak üzere iki vardiya olarak ilaçlama faaliyetlerini sürdürüyor. Parklar, bahçeler, çöp konteynerları ve sulak alanlarda yapılan çalışmalarla sinek, sivrisinek ve zararlı haşerelerin üremesi engelleniyor. Emek veren mesai arkadaşlarıma özverili çalışmaları için teşekkür ederim dedi. Başkan Palancıoğlu ilaçlama çalışmalarının belirlenen takvim doğrultusunda düzenli olarak devam edeceğini belirterek vatandaşların çevre temizliğine özen göstermesi gerektiğini de vurguladı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılını aile yılı ilan etmesini sosyal belediyeciliğin altın çağı olarak nitelendirdi.
Kayseri kırsal mahallelerini tarihinde en fazla yatırım ve hizmetle buluşturan Başkan Memduh Büyükkılıç yönetimindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi hizmet atağında hız kesmiyor. Kent merkezinde olduğu gibi kırsalda da yerel yönetim hizmetlerini etkin ve kaliteli bir şekilde sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Kocasinan ilçesi Amarat Mahallesi'nin 11 kilometrelik yolunu yeniledi. Menfezleri, dolguları, yol genişletme işlemleri tamamlanan ve akabinde sıcak asfalt çalışması gerçekleştirilen yatırımın maliyeti 55 milyon lira oldu. Sıcak asfalt çalışmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren ve mahalleli adına Başkan Büyükkılıç'a teşekkür eden Amarat Mahalle Muhtarı Taysan Bakar, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Başkanımıza teşekkür ederiz, Allah razı olsun dedi.
Evet, az önce izlemiş olduğumuz haber Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından Kocasinan ilçesi Amarat Mahallesi'nin 11 kilometrelik yolu 55 milyon TL'lik yatırımla sıcak asfaltla kaplandı. Ve şimdi geçiyoruz Kocasinan Belediyesi'ne. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2025 yılını aile yılı ilan etmesini sosyal belediyeciliğin altın çağı olarak nitelendirdi.
Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla 10 yıldır gönüllere dokunan hizmetler yaptıklarını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, Sayın Cumhurbaşkanımızın 2018 yılında başlattığı Gönül Belediyeciliği Seferberliği çağrısını gönüllere dokunan projelerimizle karşılıyoruz. Aile yılı ise bizim için bir dönüm noktasıdır. Çünkü aile sevginin, merhametin ve güçlü yarınların en sağlam kalesidir diye konuştu.
Tost ekmeği, kurabiyeleri, keki.
Kocasinan'da atılan her adımın Türkiye'ye örnek olduğuna dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar şunları ifade etti.
Bizim Dost Market'te, Dost Mağaza'da ihtiyaç sahibi ailelerle ilgili yeni başlattığımız uygulama gelinlik, abiye kıyafetler, damat, damat elbisesinde ücretsiz bir şekilde ihtiyaç sahibi ailelere Sayın Cumhurbaşkanımızın aile yılı ilanıyla birlikte yapmış olduğumuz çalışma ücretsiz bir şekilde başladı, devam ediyor.
Aile yılında başlattıkları evlenecek gençlere gelinlik ve damatlık desteğinin büyük beğeni kazandığını belirten Başkan Çolak Bayraktar, her aile bizim ailemizdir, her düğün Kocasinan'ın düğünüdür dedi.
Talas Belediyesi klasikleri arasına giren Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı Ağustos ayında ikinci kez kuruldu.
Talas Belediyesi'nin kadın girişimcilere destek olmak amacıyla Maharetli Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte hayata geçirdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı'na ilgi yine büyüktü. Tarihi güzelliğiyle dikkat çeken Harman Mahallesi Meydanı'nda gerçekleştirilen organizasyonda kadınlar tarafından üretilen el işi ürünlerden yemeklere, ahşap ürünlerden kışlık yiyeceklere kadar birçok ürün alıcısıyla buluştu. Pazarı gezen vatandaşlar da duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Pazar bayanların evde yaptıkları ürünleri burada satışı açısından güzel bir faaliyet oldu. Belediye bu konuda sağ olsun destekliyor. Stand konusunda, diğer arkadaşlara destek konusunda. Bayanların burada evde yaptıkları ürünleri satış açısından iyi bir reklam ve güzel bir ek gelir olarak faaliyet olarak görüyor. Teşekkür ediyoruz.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, Genel Başkan Fatih Erbakan başkanlığında gerçekleştirilen Merkez Yürütme Kurulu toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu.
Suat Kılıç konuşmasında tarım ülkesi Türkiye'de sebzeye, meyveye ulaşmak maalesef lüks haline gelmiş bulunuyor. Zirai don vardı, çiçekler yandı, mahsul azaldı deyip geçemeyiz. Tarımda rekolteyi her yıl doğal afetler belirleyecekse Allah vatandaşımızı olası bir açlıktan korusun demek zorundayız diye konuştu.
Tarım ülkesi Türkiye'de sebzeye, meyveye ulaşmak maalesef lüks haline gelmiş bulunuyor. Zirai don vardı, çiçekler yandı, mahsul azaldı deyip geçemeyiz. Tarımda rekolteyi her yıl doğal afetler belirleyecekse Allah vatandaşımızı olası bir açlıktan korusun demek zorundayız. Doğal afetlere hazırlıklı olmak, alternatif senaryolar oluşturmak hükümet olmanın doğal gereği değil midir?
Kılıç, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun partisi CHP'den istifa edip AK Parti'ye geçmesine ilişkin şunları söyledi.
Sayın Çerçioğlu bir dönem CHP'de milletvekilliği yaptı, 3 dönem belediye başkanlığı yaptı. Bu 4. dönemi 5 dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin oylarıyla seçilen biri parti değiştirmektense evine dönse daha sağlıklı bir karar vermiş olurdu diye düşünüyorum. Doğrusu siyasette bu tür yer değiştirmeleri hele ki böylesi kritik zamanlarda doğru bulmuyor ve tasvip etmiyoruz. Netameli bir mesele olmuştur.
Asayiş Şube Müdürlüğü Motosikletli Polis Timleri Büro Amirliği'nce çalışmalar düzenlendi.
Osman Kavuncu Bulvarı üzerinde durumundan şüphelenilerek durdurulan MB isimli şahsın hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapmak suçundan 12 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası olduğu tespit edildi. Şahsın yapılan kaba üst aramasında üzerinden 2,76 gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. MB isimli şahıs hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçundan gerekli adli işlemler başlatılarak şahıs cezaevine teslim edildi.
Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince sosyal medya platformlarında yer alan drift atarak çevreye rahatsızlık veriyor. Kurallara uyalım lütfen ve İldem C8 park içi yolunda aracını park etmiş konulu paylaşımlarla ilgili çalışma düzenlendi.
Drift atarak çevreye rahatsızlık veriyor paylaşımına konu araç ekiplerce tespit edildi ve araç sürücüsüne trafik kanununun ilgili maddelerinden toplam 48.559 TL cezai işlem uygulandı ve sürücünün ehliyetine 60 gün süre ile konuldu. Kurallara uyalım lütfen paylaşımına konu araç ekiplerce tespit edildi ve araç sürücüsüne trafik kanununun ilgili maddelerinden toplam 1986 TL cezai işlem uygulandı. İldem C8 park içi yolunda aracı park etmiş paylaşımına konu araç ekiplerce tespit edildi ve aracın tescil plakasına trafik kanununun ilgili maddelerinden toplam 993 TL cezai işlem uygulandı.
Evet, Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 19 Ağustos Salı günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 34, en düşük sıcaklığı 16 derece. 20 Ağustos Çarşamba günü yine güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 33, en düşük sıcaklığı 15 derece. 21 Ağustos Perşembe günü az bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 33, en düşük sıcaklığı 15 derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.